Bu plastik şişeyi geri dönüşüm kutusuna atıyorsunuz ve kendinizi iyi hissediyorsunuz, değil mi? Gezegeni kurtardığınızı düşünüyorsunuz. Peki ya size bu şişenin %91 ihtimalle doğruca çöplüğe gömüleceğini söylesem? Bakın işte size gerçekler. Son 50 yılda üretilen tüm plastiklerin sadece %9'u gerçekten geri dönüştürüldü. Dünya genelinde her dakika 1 milyon plastik şişe satılıyor ve uzmanlar diyor ki 2050'ye kadar plastik üretimi 3 katına çıkacak. Bu sadece bir başarısızlık hikayesi değil. Bu, dünyanın en büyük şirketlerinin 50 yıldır sürdürdüğü milyarlarca dolarlık bir aldatmacanın hikayesi. Bugün size bu büyük yalanı ifşa edeceğim. Gelin rakamlarla başlayalım çünkü durum düşündüğünüzden çok daha kötü. Dünya genelinde plastik geri dönüşüm oranı sadece %9. Yani elinize aldığınız her 10 plastik üründen 9 tanesi çöplükten başka bir yere gitmiyor. Peki neden böyle? İlk sorun şu. Plastik her geri dönüştürüldüğünde kalitesi düşüyor. Buna downcycling diyorlar. Yani o plastik şişeniz tekrar şişe olamıyor. Belki bir bank falan olabiliyor ama o kadar. Ve bu işlem de sadece bir iki kere yapılabiliyor. İkinci sorun, yüzlerce farklı plastik türü var ve bunlar birbirine karışamıyor. Her birini ayrı ayrı toplamak, ayırmak, işlemek gerekiyor. Bu da maliyetleri katlıyor. Üçüncü ve en önemli sorun, yeni plastik üretmek geri dönüştürmekten her zaman daha ucuz. Çünkü plastik petrolden yapılıyor ve her ne kadar benzin fiyatlarına sürekli zam geliyor olsa da petrol hala çok ucuz. Tek derdi kar etmek olan şirketler neden pahalı olan seçeneği tercih etsin ki? Türkiye'de durum nasıl? Resmi rakamlara göre plastik geri dönüşüm oranımız %30 civarında ama bu rakamın büyük kısmı enerji geri kazanımı, yani bizim anlayacağımız dilde çöp yakma. Gerçek geri dönüşüm oranımız aslında dünya ortalamasının bile altında. Şimdi size bu yalanın nasıl başladığını anlatayım. Bu hikaye NPR ve PBS Frontline'ın kapsamlı araştırmasından geliyor. 70'lerin başında plastik sektörü ciddi bir imaj kriziyle karşı karşıyaydı. İnsanlar plastik atıklardan rahatsız olmaya başlamış, hükümetler yasakları gündeme getiriyordu. Tam bu noktada petrol şirketleri harekete geçtiler. 1974'te bir sektör uzmanı şunu yazıyor. Plastik geri dönüşümünün ekonomik temelde asla uygulanabilir hale gelmeyeceği hakkında ciddi şüpheler var. 70'lerin ortalarında DuPont'un belgelerinde eski ürünlerden hiçbir geri kazanım yok yazıyor. Ama asıl büyük hamle 89'da geliyor. Plastik Endüstrisi Derneği Başkanı Larry Thomas, Exxon, Chevron, Dow, DuPont gibi dev şirketlerin yöneticilerini Washington'daki Ritz-Carlton Oteli'ne topluyor. Toplantı notlarında plastiklerin imajı alarm verici hızla bozuluyor. Geri dönüşü olmayan bir noktaya yaklaşıyoruz yazıyor.
Ne çözüm buluyorlar dersiniz? Reklamla çıkacağız bu işin içinden diyorlar. Ve yılda 50 milyon dolarlık bir reklam kampanyası başlatıyorlar. Plastiğin olanaklarını sunuyoruz sloganıyla milyonlar harcanıyor. Ama en büyük hile 90'ların başında geliyor. Petrol şirketleri Amerika'da 40 eyalette lobicilik yaparak o tanıdık üçgen geri dönüşüm sembolünün tüm plastiklere konulmasını zorunlu hale getiriyor. Sembol gerçekten geri dönüştürülüp dönüştürülemeyeceğine bakmıyor. Hepsine konuyor. Oregon'da geri dönüşümcü Coy Smith o günleri şöyle anlatıyor. Bir anda insanlar tüm plastikleri geri dönüşüm kutusuna atmaya başladı. Çünkü hepsinde aynı sembol vardı. Bu tamamen bir manipülasyondu. 93'te sektör kendi aralarında hazırladıkları raporda şunu kabul ediyor. Sembol yanlış kullanılıyor, şirketler bunu yeşil pazarlama aracı yapıyor. Bu işin kalbi ekonomide ve ekonomik gerçekler çok net. Yeni plastik üretmek her zaman daha ucuz. Neden? Plastik petrol ve doğalgazdan yapılıyor. Bu ham maddeler ucuz. Geri dönüşüm için toplamak, ayırmak, temizlemek, eritmek gerekiyor. Her aşaması ayrı maliyet. Plastik endüstrisinin eski başkanı Larry Thomas yıllar sonra NPR'ye şunu itiraf ediyor. Onlar geri dönüşümün işlemesini istemiyordu. Çünkü ne kadar çok petrol satarlarsa o kadar çok kar edeceklerdi. Geri dönüştürülen her plastik onlar için rekabet demek. Bu sektör yılda 400 milyar dolar kazanıyor. Petrol şirketleri diyor ki geleceğin büyük karı plastikten gelecek. Çünkü arabalar elektrikli oluyor, enerji yenilenebilir kaynaklara geçiyor ama plastik talebi her geçen gün artıyor. Teksas'ta 6 milyar dolara yeni tesis kuran Chevron Phillips yetkilileri ürünlerimiz için parlak bir gelecek görüyoruz diyor. Peki geri dönüşüm? 2040'a kadar ürettiğimiz plastiğin %100'ünü geri dönüştüreceğiz diyorlar. Nasıl? Sistem daha verimli olacak. 50 yıldır aynı vaatler. Gelelim en büyük manipülasyona. Suçu size yıkma. Karbon ayak izi kavramını kimin uydurduğunu biliyor musunuz? Petrol devi BP. 2004 ile 2006 arasında Beyond Petroleum kampanyası için yılda 100 milyon dolardan fazla harcadılar. Mesaj basitti. İklim değişikliği sizin suçunuz. Çözüm de sizde. Aynı BP Meksika körfezinde tarihin en büyük petrol sızıntılarından birini yaşatırken insanlara sen ne kadar kirletiyorsun diye soruyordu. Bu sadece BP'ye özgü de değil. Suyu kapatın, gezegeni kurtarın diyorlar ama su tüketiminin %70'i zaten endüstriyel kaynaklı. Plastik pipet kullanmayın diyorlar ama pipetler deniz kirliliğinin sadece %0.025'ini oluşturuyor. MIT araştırmacıları çok ilginç bir hesap yapmış. Amerika'da barınaklarda yaşayan, aşevlerinden yemek yiyen bir evsizin bile yılda 8,5 ton karbondioksit salınımına neden olduğunu hesaplamışlar. Bu da gösteriyor ki problem bireysel tercihler değil. Gerçek rakam şu. Dünya sera gazı salınımının %71'inden sadece 100 şirket sorumlu. Listede Saudi Aramco, Chevron, Gazprom, ExxonMobil, BP, Shell var. Ama yine de her gün sen ne yapıyorsun reklamlarını görüyorsunuz. Çünkü siz kendinizi suçlu hissettiğiniz sürece asıl suçlular rahat ediyorlar.
Şimdi bu şirketlerin nasıl yeşil görünmeye çalıştığına bakalım. En çarpıcı örnek Volkswagen. Yıllarca temiz dizel reklamları yaptılar. Sonra ortaya çıktı ki emisyon testlerini aldatmak için özel yazılım kullanıyorlarmış. Hızlı moda sektörüne bakın. H&M, Zara sürekli sürdürülebilir moda diyorlar. Bir yandan da her hafta yeni koleksiyon çıkarıp daha çok tüketimi teşvik ediyorlar. McDonald's plastik pipetleri bırakıp kağıt pipet kullanmaya başladığında alkış topladı ama hamburger kutuları, patates kapları hala plastik kaplı kartondan yapılıyor. Klasik bir dikkat dağıtma taktiği. Şirketlerin 7 ana taktiği var. Birincisi yeşil görsellik. Yeşil bir logo yapıyorlar. Reklamda ağaç mağaç bir şeyler gösteriyorlar. Sanki renk değişince çevre kurtuluyor. İkincisi belirsiz sözler. Doğa dostu, çevreye saygılı gibi hiçbir anlamı olmayan kelimeler kullanıyorlar. Bu kelimelerin yasal bir tanımı yok. Üçüncüsü seçilmiş gerçekler. Toplam etkilerinin %1'ini vurgulayıp her şeyi çözmüş gibi davranıyorlar. Dördüncüsü gelecek vaatleri. 2050'de karbon nötr olacağız. Bunu kim kontrol edecek? O zamana bu yöneticilerden kimse kalmayacak ki. Beşincisi dikkat dağıtma. Asıl büyük problemi gizlemek için küçük bir şeye odaklanıyorlar. Pipet örneğindeki gibi. Altıncısı sahte etiketler. Bio, eko, yeşil bilmem ne yazıp hiçbir sertifika göstermiyorlar. Yedincisi ve en önemlisi de suçu karşı tarafa yıkma. Sorumluluk sizde diyerek kendi sorumluluklarından kaçıyorlar. Peki ne yapalım? Plastik çöplerini azaltmak için 3R kuralı var. Reduce, Reuse, Recycle. Yani azalt, tekrar kullan, geri dönüştür. Ama fark ettiniz mi? Şirketler hep üçüncüsünden bahsediyor. Neden? Çünkü geri dönüşüm tüketimi azaltmıyor, suçsuzca tüketmemizi sağlıyor. Bu 3R'nin öncelik sırası var. En önemlisi azaltmak. Daha az üretmek, daha az tüketmek. İkincisi yeniden kullanmak. Yani sürekli yenisini almak yerine aynı şeyi tekrar kullanmak. Geri dönüştürmekse ancak son çare olabilir. Yeniden kullanım %90 verimli. Geri dönüşümse sadece %9. Ama şirketler yeniden kullanımı neden teşvik etmiyor? Çünkü satışları azalıyor. Şirketlerin sahte çözümleri geri dönüşüm, karbon kredisi, biyoplastik, bunlar sadece vicdanımızı rahatlatmak için uydurulmuş yalanlar. Gerçek çözümler neler? Dayanıklı ürün tasarımı, tek kullanımlık ürünlerin yasaklanması, üretici sorumluluğu, sistem değişikliği. Peki bireysel olarak biz ne yapabiliriz? En güçlü silahımız satın almamak. Gereksiz plastik almayalım, dayanıklı alternatifleri tercih edelim, şirketlere baskı yapalım. Ama unutmayın, asıl değişim sistem düzeyinde olmalı. 100 şirket küresel karbon salınımının %71'inden sorumluyken onlar değişmeden bizim çabamız okyanusta damla gibi kalır. İşte 50 yıldır petrol şirketleri bize böyle yalan söylüyorlar. Geri dönüşümün işlemeyeceğini çok iyi biliyorlar ama milyar dolarlar harcayıp tersini anlatıyorlar. Suçu bizim omzumuza yıkıyorlar. Sahte çözümler sunuyorlar.
Ama artık gerçeği biliyoruz. Asıl problem sizin plastik şişeyi nereye attığınız değil, o şişenin neden tek kullanımlık üretildiği. Gerçek değişim için sistemin değişmesi şart. Umarım bu videoyla biraz olsun gözünüzü açabilmişimdir. Bu yalanlar anca herkes farkına varırsa bitebilir. Sonraki videoda hazır giyim sektörünün çevre yalanlarını ifşa edeceğim. Bu sektörün sürdürülebilir moda yalanıyla nasıl milyarlar kazandığını göreceğiz. Konu ilginizi çektiyse kanala abone olun çünkü bu gerçekleri ortaya çıkarmaya devam edeceğim. Sistem bizi kandırıyor ama artık kandırılmayacağız. Daha detaylı incelemek isteyenler kullandığım kaynakların linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirler. Son sözüm şu. Gerçek güç bilgidir. Artık siz de biliyorsunuz.